Haftalardır görevden alınacağı konuşulan Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan görevden affını istedi. Yerine Nureddin Nebati atandı. Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'ın "At izi it izine karıştı" açıklamasıyla istifa ettiği Hazine ve Maliye Bakanlığı'na atanan Elvan, döviz kuru ve faiz krizinin yaşandığı bu süreçte görevde bir yıl kalabildi. Resmi gazetede yayınlanan atama kararına göre görevden affını isteyen ve af talebi kabul edilen Lütfi Elvan'ın yerine Berat Albayrak'a yakınlığıyla bilinen Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Nureddin Nebati atandı. Muhafazakar iş dünyasının örgütü MÜSİAD'ın Yüksek İstişare Heyeti üyesi olan ve 4. Olağan Kongre'de AKP MKYK üyeliğine seçildikten sonra AKP Genel Başkan Yardımcılığına getirilen Nebati, Ensar, TÜGVA, Önder'in de aralarında bulunduğu vakıf ve derneklerin üyesi. Bakanlığa atanan Nurettin Nebati'nin 15 Temmuz 2016'daki darbe girişiminin bir numaralı sanığı olarak aranan ve gıyabında yargılanan Fethullah Gülen'le Pensilvanya'da çektirdiği fotoğraf tekrar gündem oldu. Berat Albayrak'ın 8 Kasım 2020'de "At izi it izine karıştı. Cenab-ı Allah sonumuzu hayır eylesin" diyerek Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan istifa etmesinin ardından Nureddin Nebati dışındaki iki bakan yardımcısı da görevden alınmıştı. Gülen cemaati itirafçısı Nurettin Veren'le tartışmaya giren Nureddin Nebati, 2. Uluslararası İslam İşbirliği Kongresi'nde İslam ümmetinin tesbih taneleri gibi dağıldığı yolundaki görüşlere atıf yaparak şunları söylemişti. Tesbih gibi dağılanları toparlayacak bir şeye ihtiyaç var. O da imamedir. İmamımız var. Bunları toparlayacak güçlü bir Türkiye var. Bizim için çok önemli ümmetin duası var. Ümmetin duası üzerimizde. Allah Türkiye'yi, Recep Tayyip Erdoğan'ı korusun diye her an her yerde dualar, hüzünle gözyaşıyla Allah'a yalvararak secdede dua ediyorlar bize. Güneş Gazetesi yazarı Rasim Ozan Kütahyalı Twitter paylaşımında Berat Albayrak dönemini işaret ederek Lütfi Elvan'ın yerine Hazine Bakanı Berat Albayrak'ın yardımcısı Nurettin Nebati oldu. Bu dönemde kamu bankaları uygun faizli kredi vermek konusunda rahat olacaktır. Elvan kamu bankalarının kredi politikalarını aşırı sıkıyordu. Bu değişimin özü kredi genişlemesiyle alakalıdır ifadelerini kullandı. İYİ Parti Milletvekili Durmuş Yılmaz Twitter hesabından 19 Kasım'da bir açıklama yaparak "Ben sizleri bugün Cuma dolayısıyla bu gece 12'den sonra teyakkuza davet ediyorum. Resmi gazeteyi takip etmenizi tavsiye ediyorum" demişti. Peki Nurettin Nebati kimdir? Nurettin Nebati 1 Ocak 1964'te Şanlıurfa Viranşehir'de doğdu. Siyaset bilimi uzmanı, İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünü bitirdi. Yüksek lisansını aynı üniversitenin Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Uluslararası İlişkiler alanında yaptı. Kocaeli Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi alanında doktora unvanını aldı. İş adamı, tekstil işiyle uğraştı. Akaryakıt istasyonu işletmeciliği yaptı. MÜSİAD Genel Merkez Yönetim Kurulu ve İstanbul Ticaret Odası Disiplin Kurulu üyeliğinde bulundu. Halen MÜSİAD Yüksek İstişare Heyeti üyesidir. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Mezunlar Vakfı ve Derneği ile İlim Yayma Cemiyeti, Ensar, TÜGVA, Önder, UTESAV üyeliği devam etmektedir. AK Parti 4. Olağan Kongresi'nde MKYK üyesi seçildi. MYK üyesi olarak 2014-2015 yılları AK Parti Genel Merkez Mali ve İdari İşler Başkanı ve Genel Başkan Yardımcısı olarak görev yaptı. 24. dönemde İstanbul, 25. dönemde Şanlıurfa Milletvekili seçildi. Orta düzeyde İngilizce, az düzeyde Arapça bilen Nebati, evli ve 4 çocuk babasıdır. Nebati, Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı olarak görev yapıyordu.